Çalışırken birilerinin hizmetinde çalışacaksınız. Kendi tarlanızda işçi olacaksınız değerli arkadaşlar, birilerinin yüzünden. Bu düzensizlik, bu başıboşluk daha geçen gün Aksaray'a sizin buradan hemşeriniz giderken trafik kazasında ne yazık ki Hakk'ın rahmetine kavuştular. altı ya da yedi kişi arkadaşlar, vatandaşımız bir aile yok oldu değerli arkadaşlar. Bunlar böyle olmasaydı o arkadaşların orada ne işi vardı? Gelip burada bu çiftçiliği yapacaktı değerli arkadaşlar. O giden arkadaşımızın sorduk burada üç yüz dönüm mülkü var. Kendi tarlasında çiftçilik yapamıyor. Böyle bir düzen, böyle bir anlayış olabilir mi? Yok! O zaman arkadaşlar, iğneyi başkasına batıracağız, çuvaldızı da kendimize batıracağız biraz. Biz bugün buraya siyaset yapmaya gelmedik. İçinizden biriyiz. Ortada yerel seçim yok, genel seçim yok. Sizin için geldik. Sorunlarınıza dert derman olalım diye. Her zaman da geliriz. Çağırırsanız ne zaman isterseniz geliriz. Ancak, ancak iğneyi kendimize batırırken çuvaldızı başkasına batıralım dedik ya. Yani uzun süredir yerelde ve genelde iktidar olanlar sizin bu sorunuzu çözmeliydi. Doğru mu? Onlar, onlar şu anda sizin sorununuzu çözmüyorlar. Sadece göz boyama yapıp bu sorunu çözeceğiz diyorlar. Her yıl, her dönem bakan değişiyor, bürokrat değişiyor ama Urfalı'nın sorunu aynı kalıyor. Biz sizin adınıza burada kalıcı çözüm oluşması, oluşturulması için mücadele edeceğiz. Sizin sorununuz bizim sorunumuzdur. Kendi sorunumuzdan asla ayırmıyoruz. Allah size bundan sonraki bu mücadelenizde, çiftçiliğinizde kolaylıklar versin. İnşallah sulayabilirseniz bol ürünler, bol kazançlar nasip etsin inşallah değerli arkadaşlar. Sevgili hemşehrilerim. Allah'a ısmarladık.
Değerli hemşehrilerim.
Buradaki vatandaşların her birinin iki yüz dönüm, üç yüz dönüm, yüz dönüm tarlaları var. Daha fazla olan da var. Ancak bu şartlar altında üretimden para kazanamayan, tarlasını sulamayan, sulayamayan bu çiftçiler Adana'ya, İç Anadolu bölgesindeki illere ya da Karadeniz'e fındık, fındık toplamaya tarım işçisi olarak gidiyorlar.
Karadeniz'e mahkum ediyorlar bizi. Karadeniz'e mahkum ediyorlar bizi.
İnsani olmayan şartlarda kapalı ya da açık araçların üzerinde balık istifi gibi e, kümelenmiş günlük seksen sekiz lira yövmiyeye seksen sekiz tekere hayati tehlike atlatarak o illere ekmeğini kazanmaya, çoluğunu çocuğunu doyurmaya gidiyor değerli arkadaşlar.
altında zor güç bela ürettiğiniz ürünleri sulayamıyorsunuz. Neden? Neden sulayamıyorsunuz? Allah'ın Allah'ın verdiği suyu, Allah'ın suyunu size parayla satıyorlar değerli arkadaşlar.
Yuh onlara!
Su, su yaşamın tüm canlıların vazgeçilmez en temel hakkıdır. Su sizin olduğu kadar, sizin temel hakkınız olduğu kadar o bitkilerin de temel hakkıdır.